Müslüman değilim. Çok araştırdım. Birçok ateistin kitabını okudum. Kendimi daha çok şu an spiritüel satanizme yakın hissediyorum.
Ben bir yukarıdaki arkadaşa inanıyorum. Başkasına da inanmıyorum çok yani.
Başta hadisleri reddetmeye başladım. Direkt olmadı. Sünnilikten çıktım ve Kur'an Müslümanıyım demeye başladım kendime. Fakat Kur'an'ı <laughs> okuduktan sonra da İslam'ın bende insan ürünü bir inanç olduğu düşüncesine itti ve dinden çıktım.
Peki delil sunduktan sonra kararınızı değiştirir misiniz?
Sunduğun delile bağlı.
Bu konuda görüşüm değişeceğini zannetmiyorum yani.
%100 ispatlasam bile mi?
<laughs> %100 ispatlayacağınızı da düşünmüyorum zaten.
İspatlarsam değişir mi?
<laughs> Değişir ama ben değişmez diyorum.
O zaman İslamiyet'e girmeye ne engel kalıyor şu anda?
Abi engel bir şey yok. Engel bir şey yok.
İnanç neydi? İnançlarınız neler?
Abi inanç mı? Vallahi ben bir yukarıdaki arkadaşa inanıyorum. Başkasına da inanmıyorum çok yani öyle.
Ya benim tam bir hani belirlediğim bir inanç yok. Artık oluşturmaya çalışıyorum yavaş yavaş, hani araştırmaya çalışıyorum öyle söyleyeyim yani.
Müslüman değilim. Deist de değilim tam olarak. Bir tanrının varlığına az da olsa bir inancım var. Kendimi daha çok şu an spiritüel satanizme yakın hissediyorum.
Din var mıdır? Olabilir. Biraz agnostikliğe kaçıyor, biraz ateistliğe kaçıyor. Gerçi olsa da olmasa da pek şey değil hani. Benim hayatımda büyük bir etkisi yok.
Başta hadisleri reddetmeye başladım. Direkt olmadı. Sünnilikten çıktım ve Kur'an Müslümanıyım demeye başladım kendime. Fakat Kur'an'ı <laughs> okuduktan sonra da İslam'ın bende insan ürünü bir inanç olduğu düşüncesine itti ve dinden çıktım.
Ben birçok ateistin kitabını okudum. Çok araştırdım. Aklımın kaydığı oldu ama ben dogma düşünceye çok karşı bir insanım. Ateistin de çok dogma olduğunu düşünüyorum. Her ne kadar birçok önde gelen ateist bunu yanlış olduğunu savunsa da. Deizme gelirsek de deizmin çok sığ olduğunu düşünüyorum. Tanrı var, başka hiçbir şey yok deyip kesiyorlar. Kesinlikle araştırma içerisinde giren insanların deist olduğunu inanmıyorum. Tanrı'nın varlığına inanıyorum demiştim spiritüel satanizm hakkında. Ama eğer indirilen kitaplar doğruysa bizim bildiğimiz Tanrı'nın yanlış düşünceler içerisinde olduğunu düşünüyorum.
Hani yaratıcı olmasa bile belirli bir güç var. Bu düzeni belirleyen, oluşturan, yerleştiren biri veya bir güç illaki vardır.
İstersek adına enerji diyelim, artık güç diyelim, Tanrı diyelim, Allah diyelim fark etmez.
Deizm fikrindesiniz diyebilir miyiz?
Ya yani kendimi çok öyle deist, işte ateist, Müslüman gibi adlandırmayı çok şey doğru bulmuyorum. Belki de hani bu dinler, işte Müslümanlık, Hristiyanlık, Yahudilik belki doğru. Deizmse bu, ben deistim diyebilirim şahsen.
Ben de öyle diyebilirim herhalde.
Peki delil sunduktan sonra yaratıcının varlığı noktasında kararınızı değiştirir misiniz?
Sunduğun delile bağlı.
Düşünmem gerekir sonuçta basit bir şey olduğunu düşünmüyorum asla.
Ben yaratıcının varlığını iki kelimeyle ispatlayabilirim. Çok net bir şekilde ve çürütülemez bir şekilde ispatlarım.
Buyurun ispatlayın.
Fail muktedirdir. Ortada bir fiil varsa bunu her kim yaptıysa bunun faili bunu yapacak kudrette ve güçte olması lazım. Aksi takdirde yapamaz. Diyelim ki önümüzde bir Selimiye Camii var ve bu Selimiye Camii'nin kimin yaptığını aklen bulmaya çalışıyoruz. Önümüzde 4 tane seçenek var. 1. Ya diyeceğiz ki bu Selimiye Camii'yi kör, sağır ve akılsız bir grup insan toplanarak bunu aralarında anlaşıp yapmıştır diyeceğiz. Veya ikinci seçenek diyeceğiz ki bu Selimiye Camii'nin tuğlaları her birisi aralarında anlaştılar ve dediler ki ya beyler ne duruyoruz? Durun bir cami yapalım diyerek aralarında anlaşıp bu camiyi tasarladılar kendi aralarında. Veya üçüncü seçenek, caminin içerisinde caminin yapım aşamasını anlatan proje defteri var, proje kitabı var. Bu proje kitabı bu camiyi tasarlamıştır diyeceğim. Veya dördüncü seçenek, bir mimar vardır. Aklını kullanarak, mantığını kullanarak yeteneğiyle beraber bu camiyi inşa etmiştir diyeceğim. Siz olsanız hangi seçeneği seçerdiniz?
Dördüncü tabii ki.
Mimarlı yani.
Yani Mimar Sinan'ı seçerim.
Aynen bu örnekteki gibi de her bir insan dahi bu Selimiye Camii'nden daha intizamlı, daha muazzam bir yapıdır, bir sistemdir. İnsan 100 trilyon hücreden oluşuyor ortalama ve her saniyede 50 milyon hücresi yenileniyor. Ve Profesör Doktor Michael Denton'a göre her bir hücre bir şehir hükmünde. Bizde kaç tane şehir var? 100 trilyon hücremiz var. Biz sadece cami gibi bir kere yapılıp bırakılmış bir eserde değiliz. Yeniden yeniye inşa edilen bir eseriz. Ve yine her saniyede 10 bin tane al yuvar yeniden yeniye yaratılıyor. Şimdi ben böyle inanılmaz esere baktığımda önünde yine 4 tane temel seçenek var. 1. Bu insanı oluşturan sağır, kör ve akılsız bu kainattaki sebeplerdir. Rüzgar, doğa olayları veya yıldırım gibi. Bu sebepler yapmıştır diyeceğim ama aklım bunu reddediyor. Neden? Kör, sağır ve akılsız olan bu sebepler elbette kendi aralarında anlaşamazlar ki bırak küçücük bir yapıyı bir insan oluşturabilsinler. Veya ikinci seçenek. Bu insanı oluşturan bu atomlar bir araya gelmiştir ve kendi aralarında anlaşarak durun şu insanı bir oluşturarım deyip anlaşıp bu insanı oluşturmuştur diyeceğim. Ama yine burada da akıl ve mantık bunu reddediyor. Çünkü aralarında kim hakim olacak, kim mahkum olacak, kim emri verecek, kim emri uygulayacak. Hakim mahkum ikilemi olduğundan dolayı vücudu oluşturan atomlar olamaz diyorum. Veya üçüncü seçenek. Caminin proje kitabı cami yapamaz dediğim gibi insanın proje kitabı olan DNA'da elbette gelip insanı tasarlayamaz derim. Çünkü DNA bir kitaptır, yazar değil. Veya dördüncü seçenek. Nasıl ki ben caminin bir mimarını kabul ettim. Elbette bir insanın da bir mimarı vardır. İrade sahibi, hem kudret sahibi, hem yetenekleri olan hayat sahibi bir zat vardır, bir mimar vardır. İnsanı da mimar olarak o tasarlamıştır derim. O zaman ben burada şu soruyu size soracağım. Caminin mimarını kabul ettiğimiz gibi camiden daha mükemmel olan bizzat insan bedeninin de bir mimarını kabul etmemiz ve dördüncü seçeneği yine seçmemiz mantıklı değil midir?
Kesinlikle mantıklı. Ben zaten çok yakın olduğumu söylemiştim. Tanrı yok demiyorum kesinlikle. Var diyebilirim. İçim ne kadar rahat eder bilmiyorum.
Biyoloji bilgim çok fazla iyi değil. O yüzden bu konuda çok bir net cevap veremeyeceğim yani.
Biyoloji bilmeye gerek yok. Sadece camideki kıyaslama gibi dört seçenekten üçünün olmayacağı biyoloji bilmeden bile bulabiliriz.
Kendim araştırmadığım için net bir görüş bildiremeyeceğim.
Sana bir örnek daha vereyim mi? Sen kendinde olmayanı bana verebilir misin?
Kendimde olmayanı veremem.
Mesela 1 milyon dolar istesem senden verebilir misin bana?
Veremem yani.
Veremezsin. Neden? Çünkü sende de yok. Veya kara kalemle gökkuşağı çizebilir misin?
Yani çizemem tabii ki.
Çizemezsin. Neden? Çünkü kendisinde o renkler yok. Ama ben bir bakıyorum, görmeyen atom gören göz oluşturuyor. İşitmeyen atom işiten kulak oluşturuyor. Hisleri olmayan atomlar hisleri olan vücudumu oluşturuyor. Kendisinde sevgi yok, seven bir beden oluşturuyor. Kendisinde şefkat yok, şefkat duyan bir insan oluşturuyor. Ben de diyorum ki nasıl olur da kendinde olmayan başkasına verilmezken bu olayı o zaman nasıl açıklayacağım? Eğer ki bunun arkasında gören birisini kabul etmezsem, işiten birisini kabul etmezsem, hayatı olan ve hisleri bana veren bir zatı kabul etmezsem, o zaman ben bu olayı nasıl açıklayabilirim?
Yani dediğim gibi ben biyoloji konusunda çok bir bilgim yok. Bunların nasıl oluştuğuyla ilgili yani yüzeysel bir bilgiye sahibim. O yüzden net bir şey söyleyemiyorum.
Yani ama mantık çıkarımda yalanlayamıyorsun. Evet, bunun zıttını da söyleyemiyorsun.
Yani evet, net bir şey söyleyemiyorum bu konuda.
Belki de İslam'ı anlatsak belki de kabul Etmen daha kolaylaşacak.
Peki biraz bu konuda konuşabiliriz o zaman.
Hangi soruyu çözersek tamam ben tekrar İslam'a dönerim dersin?
Ben Kur'an'ı okumuş bir insanım. Bu konuda görüşüm değişeceğini zannetmiyorum yani.
%100 ispatlasam bile mi?
<laughs> %100 ispatlayacağınızı da düşünmüyorum zaten.
İspatlarsam değişir mi?
Yani ispatlarsanız <laughs> değişir ama ben değişmez diyorum yani.
İspatlarsam değişir diyorsun ama. O zaman sana şöyle bir örnek vereyim. Mesela Rum suresi var Kur'an-ı Kerim'de. Rum suresi ilk 4 ayet. Diyor ki Elif lam mim gulibetur Rum fi ednel ard ve hum min ba'di galebihim seya'libun fi bid'i sinin diye devam ediyor. Rumlarla Perslerin savaşından bahsediyor. Ve bu savaş sonrasında ne oluyor? Rumlar yeniliyor. Rumlar yenildi diye ayet iniyor. Ama ayetin devamı ilginç. Diyor ki bu yenilgilerin ardından çok kısa bir süre içerisinde galip geleceklerdir diyor. Fi bid'i sinin kısa süre içerisinde demek, bu da 3 ile 9 yıl arasında tarif edilir. Yani burada bir gelecekten iddia attı Kur'an-ı Kerim. Ama öyle bir durumda Kur'an-ı Kerim bu bilgiyi veriyor ki Rumlar öyle bir mağlubiyet içerisine geliyor ki kutsal değerlerin dahi satacak konuma geliyorlar. Kiliselerindeki en önemli meseleleri satacak noktaya geliyorlar. Ve devamında ne oluyor biliyor musun? Gerçekten de 9 yıl sonra Rumlar galip geliyorlar. Tam da Kur'an'ın dediği gibi bu eseri bir insan yazmış olamaz. Bunu gönderen yaratıcı yani Allah'tır diyor. Ve İslam dininin doğru olduğunu sadece bir ayette dahi ulaşabiliyor.
Bilgilerini bize de kattığın için teşekkür ediyoruz.
Dediğiniz konuları da araştıracağım. Bilmediğim bazı şeyler vardı.
Bunun da üstüne düşünmeye ve kendime bir fikir oluşturmaya devam edeceğim. Onu söyleyebilirim.
Ben de şahsen aynı kanaatteyim. Çok bir fark yok. Şimdi ben İslamiyet'ten çıktım veya şuradayım, oradayım falan demiyorum. Hani eğer varsa yaratıcıya inanmayı şahsen isterim. Bence doğrusu da bu zaten.
O zaman İslamiyet'e girmeye ne engel kalıyor şu anda?
Abi engel bir şey yok.
Neden girmiyorsun o zaman?
Neden girmiyorum? Çünkü bir sürü farklı düşünceyi görüp kendime katmak benim için çok değerli olduğunu düşünüyorum. O yüzden hemen şey demenin gerekli olmadığını düşünüyorum. İşte ben Müslümanım, işte ben Kur'an-ı Kerim'e gönülden inanıyorum ve işte şöyle böyle demeye gerek yok. Zaten Tanrı benim ne düşündüğümü, Allah benim ne düşündüğümü biliyor. Nasıl bir insan olacaksam da öyle oluyorum.
Sen ne diyorsun peki? İslamiyet'e girmeye engel nedir?
Bu bir tercih meselesi.
Tercih diyorsun.
Tabii ki de.
Bizim gördüğümüz, bizi İslam'a yönlendirmek isteyen insanlar asla senin gibi değiller. Hani şu an şu yaptığımız röportajı belki 10 yıl sonra, belki 15 yıl sonra tekrar yapmak gerçekten bizim için çok daha fazla faydalı olur. Tekrar olmak üzere. Çünkü düşüncelerimizin nasıl değiştiğini hiç bilmiyoruz. Hayatımda hiçbir zaman ben büyük ihtimal şöyle olurum, şöyle olurum diye bir yorum yapamadım. Biraz küçük yaşta girdim bunun araştırmasına. 6. sınıf civarıydım. 12 yaşında falandım herhalde. Ve sonra baktım çocuğum o zamanlar. Dedim ki ya bulamıyorum, ben ateistim dedim. Sonra öyle olaylar yaşadım ki dedim ki imkan yok, böyle bir şey yok. Tanrı var dedim yani. Sonra bir şeyler daha oldu, dedim ki şüpheye düştüm falan. Ama senin gibi insanlar bizi aydınlatmaya devam ettikçe, biz araştırmamıza devam ettikçe sürekli olarak bir fikre daha çok yaklaşıyoruz.
Kanka çok memnun oldum gerçekten.
Ben de çok memnun oldum.